Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Tecno Camon 20'yi ve Tecno Camon 20 Pro 5G'yi inceleyeceğiz. 10 gündür bu cihazlar ben de 10 gün önce kutularından çıkarttım. Fotoğraflar, videolar çektim, oyunlar vesaire oynadım. Onlara geleceğim, anlatacağım nedir ne değildir ama şunu söyleyeceğim başlamadan önce. Arkadaşlar fiyat olarak şu anda Tecno Camon 20 öğrencilere vergisiz telefon kampanyasına dahil oluyor. 9499 TL'lik bir satış fiyatı var şu anda. O yüzden aranızda öğrenci olup da bu tarz cihazlar almayı düşünen varsa onlar da dikkatlice izlesin. Ayrıyetten de Tecno Camon 20 Pro 5G'nin fiyatı da 13.999 TL. Bu kaydı. Şimdi arkadaşlar kutu içeriğini zaten kendiniz de göreceksiniz. İkisinin de kutu içeriği full çıkıyor. Yani kulaklığıydı, adaptörüydü, kılıfıydı, mılıfıydı hepsi geliyor. Sadece aralarındaki tek fark kutu açılışında göstereyim hızlıca. Zaten bu Doodle versiyonu olduğu için 20 Pro 5G'den bahsediyorum. Onda böyle sticker mitikır falan çıkıyor ayrıyetten. Ama adaptörümüz 33 wattlık bir adaptör geliyor. Tecno Camon 20'de ise bu adaptör 18 wattlık bir adaptör. Yani kutu içeriği olarak aralarındaki tek fark adaptörleri. Tecno Camon 20 Pro 5G 33 wattlık bir adaptörle geliyor. Tecno Camon 20 18 wattlık bir adaptörle beraber geliyor. Bunu da altını çizeyim şimdi. Aynı aynı her şey aynı dedim de diğer içerik olarak aynı. Arkadaşlar bu arada az önce zaten gösterdim kutusunu ama bendeki Mr. Doodle Edition'ı Tecno Camon 20 Pro 5G'den bahsediyorum. Kimdi bu arkadaş? Bir sanatçıydı, böyle siyah beyaz kalemle, keçeli kalemle böyle sağa sola bir şeyler çizen bir arkadaştı. Zaten daha önceki videoda kim olduğunu anlatmıştım. Ne gibi bir dokunuş oldu bu cihaza peki? Arkadaşlar bir kere bu telefonun arkasında böyle ışığa böyle yüksek maruz kaldığında bir anda kapatırsanız ışıkları arkasında böyle kendi tasarımı çıkıyor ve işte Tecno Camon yazıyor, Mr. Doodle Edition vesaire yazıyor. Bu normal ışıkları kapatırsan hemen olmuyor. Bunu da bilerek yapmışlar. Normalde bu telefonu alırsınız. Çünkü telefon hakikaten tasarım olarak şık bir telefon. Hemen gece arkada böyle yaldır yaldır parlak parlak logolar çıkmıyor. Yüksek ışığa maruz kalınca sanatçının bir imzası çıkıyor. Onu güzel düşünmüşler. Hakikaten çünkü gece gece fosforlu fosforlu elinde gezmeyeyim diyen de olabilir. Onu böyle ayarlamışlar. O açıdan güzel. Yine başka ne gibi dokunuşları vardı? Bu menülerde vesairelerde yine sanatçı arayüzlerde falan böyle ufak ufak dokunuşları var, tasarımları var. Bu logoları, mogoları, işte bu klasör işaretleri, fotoğraf, kamera işaretleri falan yine o sanatçı çizmiş. Bu arada iki telefonda Tecno'nun HiOS arayüzüyle geliyor ve Android 13 var içerisinde. Bu arayüz kullanıcılar tarafından hakikaten çok beğenilen bir arayüz. Bir kere rahat bir arayüz. Çok böyle boğmuyor, etmiyor. Ayrıca böyle ufak ufak trikleri var işte. Ekstra ayarlara giriyorsun mesela buradan. Şöyle göstereyim hatta. Turbo sosyal kısmına girince işte WhatsApp'ta mesela sesinizi değiştirebiliyor. İşte gözetleme modu var mesela buradan. Size gelen WhatsApp mesajını okuyor ama karşı tarafa okunduğu bilgisini vermiyor. Öyle ufak ufak trikleri var. Oyun kısmında da güzel özellikleri var. Mesela PUBG'ye giriyorsunuz. Ses açma kapama düğmesini tetik olarak atayıp onları böyle kullanabiliyorsunuz. Böyle ufak güzel dokunuşları var. Hakikaten de güzel bir arayüz. Kullanıcıları da çok seviyor Tecno markasının. Bu arada hazır Tecno markası demişken çok kısa bahsedeyim. Tecno markası 2006 yılında kuruldu ve sadece cep telefonu değil, laptop, kulaklık, akıllı aksesuar gibi birçok teknoloji ürünü de üretiyor. 70'ten fazla ülkede garantisi, servisi ve aktif bir şekilde orada satışta olan bir marka. Hakikaten bilindik, yaygın bir marka. Evet, şimdi gelelim telefonların tasarımıyla.
Öncelikle şöyle göstereyim. Telefonların tasarımlarının birbirinden incelik olarak mesela hiçbir farkı yok. 7.8 mm inceliğinde iki telefonumuzda yine sağ tarafta ses açma kapama tuş kilidi tuşlarımız var iki telefonda da. Yine kameramız ekrana gömülü ve yine sol tarafta ise sadece sim kart ve hafıza girişi kısmı var. Arkadaşlar bu arada siz de gördüğünüz iki telefonda da çift hoparlör var ve DTS ve Hi-Res stereo ses sistemi var. Yani oyun oynarken vesaire oldukça da etkili oluyor. 20 Pro 5G'nin bir tek böyle şurada bir herhalde tekrardan ekstra bir mikrofon desteği var. O girişi gördük. Alt tarafta ise yine ikisinin de Type-C girişi ve kulaklık girişleri mevcut. Şöyle bir tasarım farklılığı var arkadaşlar telefonlarda. Şimdi ikisini de böyle arkadan bakınca uzaktan diyorsunuz ki aa işte prizma modeli. Bu arada ödüllü bir tasarımları var. Onu da söyleyeyim. Tyson Polygon tasarımı deniyor buna. Geometrik, estetik bir tasarım var. Şöyle bakıyorsunuz. Şöyle dikine bakınca şöyle göstereyim hatta yandan. Fark edeceğiniz gibi bakın Tecno Camon 20'nin kamera çıkıntısı çok daha fazla Tecno Camon 20 Pro 5G'ye göre. Çünkü bu kısım burada düz bir zemin. Şu bakın çıkıntı gibi gözüküyor ya. Şurası düz. Fakat Tecno Camon 20 Pro 5G'de o kısım arkadaşlar şöyle rampa şeklinde yükseliyor. Gerçek bir rampa var orada. Elinize attığınızda yükseliyor. Çok şık olmuş. Yani şöyle anlatayım. Buraya mesela bakın pürüzlü pürüzlü pürüzlü. Yine burada da pürüzlü bir dokusu var. Buraya gelince artık yükselmeye başlıyor. Yükseliyor ve kameraları bakın içeri doğru kapatıyor. Görmüş olacağınız gibi. Bunun bir küçük kardeşi Tecno Camon 20 Pro'da da kameralar dışarıdaydı. Tecno Camon 20 Pro 5G'nin böyle bir tasarım detayı var. Hakikaten güzel olmuş. Bakın alt tarafta iki tane kamera var. Bunda bir tane kamera var. Diyeceksiniz ki o zaman bu niye pahalı? Bunun diğer kamerası arkadaşlar flaşın içine gömülü. Şuradaki de flaşın ortasındaki de kamera. Yine arkasında 3 kameramız var. Flaşın içinde yine bir kameramız var. Onlara kamera kısmında değineceğim. Bu arada kasalarımız plastik ama böyle elinize vurunca sanki böyle daha da sert alüminyum gibi bir hissiyat veriyor. Yani tık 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 plastik boşluk sesi gelmiyor. Ayrıca Camon 20 serisinin şu alt çerçevesi bir önceki seriden %47.4 daha ince. Bu arada Tecno Camon 20 3 tane renkle geliyor. Şafak öncesi siyahı, huzur mavisi, buzul parıltısı. Bizdeki görmüş olduğunuz gibi buzul parıltısı. Ve Tecno Camon Pro 5G 3 renkle geliyor. Gökyüzü siyahı, buzul mavisi ve bizdeki Mr. Doodle Edition. Hakikaten bu beyaz çok da şık duruyor. Onu da söyleyeyim. Bakın bu arada şurada Tecno Camon 5G yazısı da var. Onu da söyleyeyim. Hiç de belli olmuyor. Yani yakından bile zor görüyorsunuz. Evet, ekranlarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi iki telefonun da ekranı AMOLED DCI-P3 renk gamutunu destekliyor. Yani DCI-P3 renk gamutu şu arkadaşlar. Gördüğünüz renkler doğru renkler. Yani hakikaten bir şey izlerken renkleri doğru şekilde verebiliyor. Hadi bunun normal diyelim DCI-P3 renk gamutunu desteklemesi. Mesela bununki sürpriz oldu.
Bu 9499 TL bandındaki bir telefon için. Ne yalan söyleyeyim. Güzel. Ayrıyetten 6.67 inç iki ekranımız ve 1080'e 2400 piksel. Merak edenler için de söylüyorum. 395 ppi, yani inç başına düşen piksel sayısı 395 adet. Şimdi peki en büyük fark ne burada? Arkadaşlar Tecno Camon 20 Pro 5G'nin ekranı tam 120 Hz yenileme hızına sahip. Tecno Camon 20'nin yenileme hızı ise 60 Hz, 120 Hz, 90 Hz, 60 Hz arası bu değişebiliyor zaten. Ayrıca her iki cihazda ekrana gömülü parmak izimiz var ve farkındaysanız Tecno Camon 20 Pro 5G bir tık daha hızlı açıldı. Tabii ki de bunun en büyük sebebi işlemci farkı. O kısma değineceğim zaten işlemci kısmında. Şimdi işlemciden önce gelelim kameralarına. Arkadaşlar iki telefonda kamera sensörleri aynı. Yani burada Tecno güzel bir şey yapmış. Hakikaten Samsung'la beraber geliştirdiği bir kamera sensörü var ve ayırt etmemiş Camon 20 ailesinden. Sebebi de şu: Camon ailesi adı üzerinde Cam'den geliyor adı. Kamera konusunda önem veren bir sınıf. Tecno'nun sınıflandırmasında Camon serisinin kamerası hep ön plana çıkıyor ve sensörleri ayırmamışlar. Bu hakikaten güzel bir şey. Sensörleri değil, telefonun kamerasını da fazla ayırmamışlar. Şimdi ana kameramız iki telefonda da 64 megapiksel ve f1.7 diyaframa sahip RGBW Ultra sensörümüz var. Ve bakın ikisi de direkt RGBW Ultra, şöyle RGBW yazıyor. Arkadaşlar bilmeyenler için RGBW sistemini anlatayım ben. Normalde biliyorsunuz RGB var. Yani red, green, blue, yani kırmızı, yeşil, mavi. Buradaki W beyaz. Normalde kırmızı, işte yeşil, yeşil, mavi gelirken kırmızı, yeşillerden bir tanesini alıyorlar. Araya beyaz koyuyorlar ki hani böyle sensör daha fazla ışık alsın, daha bir aydınlık olsun diye. Bu arada bunu Samsung'la beraber geliştiriyorlar bu sensörü. Çok kısaca özet geçmem gerekirse bu, yani daha fazla ışık alabilen özel bir sensör var içlerinde. Şimdi diyeceksiniz ki ana kamera aynı fakat işte farklılıklar burada başlıyor. Bakın burada iki tane kamera altta. Bir tanesi AI kamera, diğeri ise 2 megapiksellik derinlik kamerası. Burada ise kamera konusunda Tecno Camon 20 Pro 5G bir tık öne çıkıyor. Çünkü bakın bu altta gördüğünüz tek kamera başlı başına bir makro kamera ve şu flaşın içinde, dörtlü flaşın içinde görmüş olduğunuz kamera ise başlı başına bir bokeh efekti veren bir kamera. Hakikaten bir tık daha iyi ama ön plana çıktığı en büyük özelliği ise kamerada optik imaj sabitleme özelliği var arkadaşlar. Hakikaten ben birkaç video falan çekmiştim, onları da koyarım. Görürsünüz, optik imaj sabitleyicisi mükemmel bir şekilde çalışıyor ve ciddi bir şekilde ekrana çekerken bile fark ediyorsunuz. Açık kapalı olup olmadığını anlıyorsunuz. Videoları çok daha sabit çekmenize yarıyor. Ayrıca ne gibi farklar var? Camon 20 Pro 5G modeli 4K video çekebiliyorken Tecno Camon 20 modeli ise 2K video çekebiliyor. Onun dışında ön kameralarımız yine 32 megapiksel ve ikisinde de çift flash desteği var. Evet, kameralar bu şekildeydi. Dilerseniz şimdi önce Tecno Camon 20 ile çekilen video ve fotoğrafları görelim.
I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Yeah.
Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop. In a Zoom meeting, making money is my backdrop. Ballpoint bass hit harder than a slap shot. Flew up my baby told her rub me like I'm Epcot. Whoa, whoa, I've been doing road on the go, go. Get a bag and flip it, that's for sure. Yeah, for sure, sure. I was never talking about nothing. Turn it down and go get you some money. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Eyes on the money, my brothers got my back. Streets moving funny, so I
Ve şimdi de Tecno Camon 20 Pro 5G ile çekilen video ve fotoğrafları göreceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz OIS var, 4K var vesaire derken bu arkadaşla biraz daha uzun vakit geçirdik video ve fotoğraf konusunda özellikle. Bu arkadaşla çekilen video ve fotoğraflar bir tık daha fazla olacak, bir tık daha uzun olacak kliplerimiz. Şimdi onları izleyelim. Siz zaten yorum kısmında kendi gözlerinizle görüp yorumlarda belirtirsiniz.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute. Had a real late night, woke up with my head spinning out in Nashville. It's been mad real. I need sunglasses, I need Advil. I like fake boobs, and my cash real. I like first place, you're in last still.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Look, look. Pocket rocket in my pocket, please don't make me pop it. All these boys just wanna cop it the side, tell them stop it, whoa, whoa. This my destiny for the like Latoya, like it found me, my Beyonce, and she shotgun in the cockpit. Grinding with the team, making C notes. In my pocket still full of green, call it CeeLo. Alligator watch on me, Tim Tebow. And these haters love to watch me like Tebow. Look, I don't take L's, I just learn a lesson. Before I count the M's, always count my blessings. Look, I'm too sure, never second guessing. Got some money put up for the rain, so I'm never stressing.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east.
Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Bu arada şunu da altını çizeyim. Hakikaten seri olarak bahsettiğimde kameraları birbirine yakın tutmaya çalışmaları, hatta bence aynı tutmaya çalışmaları güzel bir dokunuş. Normalde şuna şimdi deseydi ki Tecno, ya ben Camon serisinin başlangıç serisi bu. Camon 20 32 megapiksel koysam kim ne diyecek dese hakikaten de kimse bir şey demezdi. Ama aynısını koymaları takdire şayan bir hareket. Onun da altını çizeyim. Arkadaşlar gelelim şimdi fiyata ne etki ediyor? Bir zaten anlattık. 120 Hz ekran yenileme hızı var. 60 Hz ekran yenileme hızı var. Onun dışında kamera klasmanı makro var vesaire, 4K video çekebiliyor. Ayrıca OIS desteği var ve bence en büyük etken işlemci. Arkadaşlar Tecno Camon 20 Pro 5G'de MediaTek Dimensity 8050 bir işlemci var. Bu işlemci 6 nanometrelik bir işlemci ve Tecno Camon 20'de ise MediaTek Helio G85 var. İkisinin de bu arada depolama alanları 256 GB. Dilerseniz arttırabiliyorsunuz hafıza kartıyla ve ikisi de 8 GB RAM'e sahip ve bu RAM'ler artı 8 sanal RAM'le dilerseniz desteklenebiliyor. Oyun kısmına geçmeden önce son olarak Tecno Camon 20 Pro 5G'de Bluetooth 5.2 var. Tecno Camon 20'de ise Bluetooth 5.0 var. Onun da altını çizeyim. Arkadaşlar en büyük farklardan bir tanesi işlemciydi ve bu oyun testinde hakikaten bizim gözümüze çarptı. Şöyle ben iki telefonla da 30 dakika oyun oynadım. Tecno Camon 20 Pro 5G 30 dakikada sadece 4 derece ısındı ve yaklaşık %7 şarjı azaldı. Bu arada iki telefonda soğutma teknolojisi olarak aynı teknolojiyi kullanıyorlar ama burada tabii ki de işlemci ön plana çıkıyor. Tecno Camon 20'de ise yine Call of Asphalt vesaire yine bir 30-31 dakika 6 derece ısındı ve %9 şarjı azaldı. Bu arada hakikaten şöyle söyleyeyim, Tecno Camon 20'ye göre içinde konuşuyorum. Oldukça iyi bir değer bunlar. Ama tabii ki de işlemci ön plana çıktığı için bu değerler çok daha ön plana çıktı Tecno Camon 20 Pro 5G'de. Fakat şunu da altını çizeceğim. İki ekranın da dokunmatik tepkime hızı 360 Hz arkadaşlar. Yani hakikaten burada Tecno Camon 20 kısmamış. İkisinde 360 Hz, onu fark ettim oynarken. Tecno burada evlatlarını ayırmamış. Vururken rakibinizi hissediyorsunuz bu farkında. Ve son olarak iki telefonumuzun da pil kapasitesi 5000 mAh ve ikisi de bir günü rahatlıkla götürüyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada öğrencilere vergisiz telefon kampanyasından yararlanmak isteyenler tabii ki de Tecno Camon 20'ye bakabilir. Ya da işte ben çok oyun oynamıyorum, ben içerik tüketeceğim sadece, işte video falan izleyeceğim. Günü kurtarsın pil kapasitesi, çektiği video fotoğraflar eli yüzü düzgün olsun diyenler varsa çok rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ama bir tık daha böyle hani şık, gerçi aynı ikisinin de şıklıkları ama hani şu böyle dokunuş hissiyatı, şu kameranın gömülüşü, işte Video çekiyorum, titreme olmuyor, fotoğraf çekiyorum, makro çekiyorum vesaire gibi şeyler isteyen ya da ben çok böyle rekabetçi oyun oynuyorum, FPS benim için daha önemli oyunlarda gibi gibi şeyler isteyenler tabii ki de bence Tecno Camon 20 Pro 5G'yi tercih edebilirler. Hakikaten performansı da daha yüksek zaten. O da gözünüze çarpıyor. Evet, kısacası böyle bir incelemeydi. Aranızda Tecno ailesinden telefon kullanan varsa yorum kısmında almayı düşünen arkadaşları bilgilendirebilir. İşte artı yönlerini, eksi yönlerini vesaire her şeyini anlatabilir. Çünkü gerçek kullanıcıların yaptığı yorumlar her zaman söylüyorum çok daha kıymetli bu bizim çektiğimiz videolardan. O yüzden yapacağınız en ufak bir yorum bile almayı düşünen birisi için çok büyük bir rehberlik niteliğini taşıyor. O yüzden kullanan varsa yorum kısmına yazabilir. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.